Amerika'nın uzay programına NASA'nın öncülük ettiği bilinir. Fakat bu yarışa Amerikalı bilim insanlarının dışında Nazi zulmünden kaçan Avrupalı bilim insanlarının da öncülük ettiği pek az bilinmektedir. Veya NASA'daki siyah kadınların sürece katkısından neredeyse hiç bahsedilmemiştir. Bunların ardında yatan sebep şüphesiz Amerikalıların kendi başlarında herhangi bir azınlık, ayrıştırılmış ırk veya rakip payının olduğunu kabullenmek istememeleridir. Özellikle bir istisna vardır ki ondan bahsetmenin Amerikan tarihine zarar vereceği öngörülmüş olmalı ki Amerikan tarihinde üzeri tamamen örtülmüştür. O kişi Amerika'dan sınır dışı edilen Qian Xuesen'dir. Varlıklı ve reformist bir aileden gelen Qian, Çin'deki derecelerle süslü eğitim hayatını 1932'de Japonya'nın Mançurya'yı işgal etmesiyle başlayan gergin dönemde sorgulamaya başladı ve 1935 yılı itibariyle başarı vadeden bir öğrenci olarak Amerikan devletinden aldığı burslarla MIT'de devam ettirmek üzere Amerika'ya doğru yola çıktı. Fakat buradaki eğitimin Qian'a uymaması nedeniyle bir sene sonra Theodore von Karman'ın altında çalışmak üzere California Institute of Technology'ye geçti. Bilgisayar öncesi dönemde yaptığı hesaplamalarla hemen dikkati çeken Qian, kendisine Karman'ın roket bilimi araştırma grubunda yer edindirdi ve 1939 yılı itibariyle Caltech'ten havacılık doktorası edindi. Amerika'nın Nazi dönemindeki havacılığa ilgisi oldukça yüksekti. Nitekim 2. Dünya Savaşı'ndaki V1, V2 gibi öncü roketlerinin ardından yatan bilimsel gelişmişlik Amerika için hep bir soru işareti olmuştu. Qian, Alman roket sistemleri hakkında raporlama yapan birimde çalıştı ve savaşın sonunda Von Braun gibi Nazi Almanya'sına hizmet eden önemli bilim insanlarını ve çalışmalarını ele geçirmek için yürütülen operasyonlar dahilinde Almanya'ya da gitti. 1949 yılına kadar her şey iyi gidiyordu. Ta ki Mao Zedong Çin Komünist Halk Cumhuriyeti'ni kurana kadar. Kapitalizm ile komünizm ideolojilerinin çarpıştığı bir dönemde Çin artık Amerika'nın şüphe dolu gözlerle baktığı bir ülke olmuştu. Aynı şekilde Çinli vatandaşlar da bu bakışlardan nasibini alıyordu. Soğuk Savaş'ın sürdüğü bir dönemde Senatör Joseph McCarthy ve FBI Amerika'daki komünistleri birer casus olarak nitelendirmekte ve onları avlamakta ısrarcıydı. Nitekim ülkede Çinliler için her an bir açık aranıyordu. Bu açık Qian adına kendisinin FBI'ın Pasadena Komünist Partisi'nin bir toplantısı olarak nitelendirdiği etkinliğe katıldığını gösteren belge ile geldi. O dönem Komünist Partileri bir ideolojiden çok sistem karşıtı olanlar için davetkar bir tutum sergiliyordu ki buna Amerika'da ırkçılık ile karşılaşanlar da dahildi. Qian'in parti üyesi olduğu veya herhangi bir ajanlık bağlantısı olduğu kanıtlanmasa da bu belge nedeniyle ilk önce 5 yıl ev hapsine tutuldu. Ardından da sınır dışı edildi. Bir daha Amerika'ya dönmeme sözü veren Qian, Çin'e temelli döndü ve Çin'de roket biliminin kurulmasına öncülük etti. Bu öncülük Çin'deki ilk havacılık mühendislerini eğitmesiyle alakalıydı ve Qian'in Çin'e dönüşünden 15 yıl sonra Çin ilk roketini uzaya fırlattı. Amerika zorla sınır dışı ettiği bir bilim insanının Çin'in uzay yolculuğundaki temellerini atmasına kendi elleriyle izin verdi. Qian'in yaşamı 100 yıla yakın sürdü. Bu sırada Çin ekonomik bir cüceden Dünya ve uzaydaki bir süper güce dönüştü. Qian bu dönüşümün bir parçasıydı. Geçen yıllarda Çin, ayın karanlık yüzüne iniş yaparak tarih yazdı ve Von Karman kraterine inildi. Krater bu adı Qian'in hocası olan bir havacılık mühendisinden almıştı. Belki de bu Amerikan komünizm karşıtlığının Çin'in uzaya çıkartma yapmasına dolaylı yoldan yardımcı olmasına ve Amerika'nın kendi elleriyle dev bir rakip yaratışına bir nazireydi. Videomuzun sonuna doğru gelirken videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, esen kalın.